Herkese merhaba arkadaşlar, ben Talat. Bu videoda sizlere Travian P V P serverlar için oluşturduğum yeni eklentiyi anlatacağım. Eklentinin adı Travian P V P Helper. Helper demek yardımcı demek Türkçe'de. Bu eklentinin yapılma amacı nedir? Yapılma amacı, diğer eklentiyi biliyorsunuz. Travian, Travian P V P Server botu sürekli işlemleri yapmak için oluşturmuştum onu. Yani sürekli yağma listesini çalıştırıyor, sürekli asker basıyor. Bu eklentinin amacı da aldığı komutlarla anlık işlemleri yapmak, anlık komutlarınızı yerine getirmek. Şu an tek bir özelliği var: sıralı saldırı yapma. Çok kısa zamanda da yüzde elli vaha, yüzde elli vaha bulma ve bu bulunan vahaları yağma listesine ekleme özelliği getirmeyi düşünüyorum. Yeni güncellemeler için takipte kalabilirsiniz. Eğer sizin de öneriniz varsa YouTube yorumlarına veya özel mesaj yoluyla şu özellik de eklense bu botta güzel olur diye bana bildirebilirsiniz. Hadi gelin eklentiyi nasıl indirebiliriz ona bakalım kısaca. Eklentiyi indirmek için Chrome Web mağazasına girmeniz gerekiyor. Chrome Web mağazası Google Chrome'un resmi eklenti yükleme mağazasıdır. Buraya Travian P V P yazarsanız burada listelenecek. Videoyu çektiğim sırada henüz mağazada onaylanmadığı için bu videoda görmüyorsunuz ama ben diğer eklentim üstünden göstereyim. Şurada Travian P V P Helper'ı bulacaksınız. Şu alt kısımda listelenir büyük ihtimal. Tıklayıp aynı bu şekilde Chrome'a ekle dediğinizde eklenti tarayıcınıza yüklenmiş olacak. Şimdilik şu yükleme olayını kapatalım. Az önce de dediğim gibi bu eklentinin amacı anlık komutlarla sizin işlemlerinizi yapmak. Nasıl kullanıldığına geçelim. Şu an tek bir özelliği var. Sıralı saldırı yapma. Sıralı saldırıyı biliyorsunuzdur. Mancınık saldırıları sıralı olduğunda daha etkili oluyor ve karşı tarafın savunma yapması güçleşiyor. Size şimdi sıralı saldırıyı nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Ama öncelikle iki çeşit sıralı saldırı var diyebiliriz. Onu bir açıklayayım. Birincisi, bütün sıralı saldırılarda, yani bütün saldırılarda asker sayısının aynı olduğu saldırı. İkinci çeşitte ilkinde atıyorum beş milyon tokmak yolladınız, yüz mancınık yolladınız, bütün askeri kestiniz. iki ve sonrasında yüzer bin, on, onar bin tokmak yollayıp yanında mancınıkları yolladığınız, yani ilk giren saldırının bütün karşı tarafın ordusunu temizlediği, diğerlerinde yakım yaptığı saldırı. Ben ikisi için de bir örnek göstereceğim şimdi nasıl yapabiliriz diye.
Sıralı saldırı yapmak için sıralı saldırı modunun açık olması gerekiyor. Şurada eklentinin arayüzünü görüyorsunuz. Bana ulaşmak için de şu butonları kullanabilirsiniz. Ayrıca bu da resetleme butonu. Burada da fiyatlandırma kısmımız var. Şimdi ben sıralı saldırı modunu açacağım. Açtım. Haritaya geldim. Şöyle bir köy bulayım. Yakınlarda. Bunu sıfırlamıştım ama yine de buna saldıracağım. Çünkü yakın, çok fazla beklemek istemiyorum. Asker gönderdiğim. Şu an hepsinin aynı olduğunu göstereceğim ben size. Yani direkt saldırıyı çokla diyeceğim. Şöyle on bin diyelim. on bin tokmak olsun. on bin Druid miydi bu? Adını hatırlayamadım şimdi askerin. Şuradan yüz tane de mancınık gitsin. Hücum normal diyoruz. Onayla diyoruz. Bu sayfaya geldikten sonra, onayladıktan sonra şuradan eklentiyi açarsanız, eklentiyi de nasıl sabitleyeceğinizi göstereyim. İndirdikten sonra eklenti şuraya gelecek. Şu eklentiler işareti var. Normalde bu şekilde gözükmez. Bu eklentiler menüsünü açıp Travian P V P Helper Bot iki bin yirmi dört, bunu şuradan çivilerseniz, yani sabitlerseniz burada görebilirsiniz. Bunu açıyorsunuz. Az önce saldırı modunu başlatmıştık. Saldırı modunu başlatmadan bu ekrana gelirseniz bu özellik çalışmaz. Yani saldırıyı yapmadan önce, askeri üsse gelmeden önce saldırı modunu açmanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Şunu da bir rastgele yapayım. Seçemedim. Tamam, şimdi oldu. Şuradan eklenti menüsünü açıyorsunuz. Saldırıyı çokla dediğinizde bu saldırıyı kopyalıyor. on bin, on bin, yüz. Dikkat edin. Bakın on bin, on bin, yüz. Şu ikinci rastgeleyi de kendi otomatik seçiyor. Şöyle bir on tane daha açalım. Toplam on iki saldırı gitsin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu an on tane daha açtık. on iki tane saldırımız var. İlk sekmedeyim. Saldırı modumuz açık zaten. Saldırı modu açık değilken bu saldırıyı çokla butonu gözükmez. İlk sekmeden onayla butonuna bastığımız an diğer sekmelerden de saldırıyı çıkıyor ve o sekmeleri otomatik kapatıyor. Sekme kirliliği olmasın diye. Şunu bir yenileyelim.
Bakın elli iki, elli bir eş zamanlı bir şekilde gidiyor. Toplam kaç saldırı? on iki saldırı. on iki saldırı yapmıştık zaten. Bu saldırının gerçekleşmesini bekleyelim. Size diğerini tek göstereyim. Diğer saldırıyı nasıl yapabiliriz? Yani ilk baş gidenler vurucu ordu olacak. Diğerleri sadece yıkım amaçlı gidecek. Beklerken kullanımda dikkat etmeniz gerekenleri tekrar anlatayım. Şimdi biz bu asker gönderme ekranındayken, yani U R L A iki B P H P ekranındayken buraya yazdığımız askerleri eklenti hafızasına alıyor ve saldırıyı çokla dediğimizde buradaki yazılan askerleri yeni saldırıda saldırıya ekliyor. Bunun gerçekleşebilmesi için bu sayfayı görmeden önce eklentiyi başlatmış olmanız gerekiyor. Orası çok önemli, yoksa çalışmaz. Yani mesela ben kış haritaya geldim. Haritadayken eklentiyi açmam gerekiyor. Sıralı saldırı modunu aç dedim. Bakın saldırı çokla da gözüktü. Bundan sonra şöyle giriyorum. Asker gönder diyorum. Atıyorum şuraya yüz diyelim. Şuna da yüz diyelim. Yüzer tane gitsin sadece göstermek için. Onayla dediğim an hafızaya kaydetti. Saldırıyı çokla dediğimde şöyle bakın yüz yüz. Direkt elle uğraşmanıza gerek kalmadan anında çokluyor. Onaylaya basıyorum. Hop, bütün saldırılar gitti. Diğer sekmeler otomatik kapandı. Mancınık saldırılarımız da geri döndü. Saldırılar bittiğinde eklenti otomatik olarak kendi kapanıyor. Çünkü tetiklenmesi için sizin baştan açmanız gerekiyor. Ben kapanmasını otomatik yaptım. Kapatmayı unutmayın, tekrar tekrar uğraşmayın diye. Şimdi bir de ilk saldırıyı büyük, ikinci saldırı ve sonrasını sadece yıkım amaçlı yapalım. Onu da göstereyim. Haritadayım. Tıkladım. Sıralı saldırı modunu aç dedim. Ondan sonra şu köye tıklıyorum. Asker gönder diyorum. Kaç askerimiz varmış bizim? bir milyon askerimiz varmış. sekiz yüz bini önceden gitsin.
iki yüz yetmiş binde atlımız var. iki yüz bini önceden gitsin bunun da. Süreleri aynı olsun diye baştan bir yüz mancınık yollayalım. Hücum normal diyelim. Kahramanı da yollayalım. Onayla diyelim. Şuradan şunu tıklayıp yeni sekmede aç diyorum. Köyü. Buradan sonra diğer çoklu saldırıları yapacağım. Yani mancınık ağırlıklı diğer askerlerin az olduğu saldırıları yapacağım. bin tane tokmak gitsin. yüz tane de mancınık gitsin. Hücum normal diyelim. Hatta iki yüz yapalım şunu. Ya da yüz kalsın. Ondan fazla saldırı yaparız. Onayla dedim. Şu an hafızaya bunu aldı. Arayüzde sıkıntı var. Seçemiyorum. Seçtim. Eklenti menüsünü açıyorum. Saldırıyı çokla diyorum. Bakın son girdiğimi çokladı. bin tokmak, yüz mancınık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diyelim. dokuz tane yıkıcı saldırı, on tane oldu ilk girdiğimizde. Bir de ilk büyük saldırımız var. Şu an bundan başlat dediğimizde ilk bu varacak şekilde bütün saldırıları peş peşe atacak. Onayla diyoruz ve diğerleri de gitti. Sekmeler kapandı. Sayfayı yenileyelim ve bakalım, bakın. İlk sırada büyük saldırımız gidiyor. Arkasından da yıkıcı saldırılar gidiyor. Benim ordumu kestiler az önce. O yüzden çok fazla askerle gösteremiyorum. Ya bu hesabı da zaten test amaçlı açmıştım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane saldırı eş zamanlı bir şekilde gidiyor şu an. Eklenti menüsüne girdiğimizde kapandığını görüyoruz otomatik bir şekilde. Siz tekrar bir saldırı yapacaksanız dediğim gibi asker gönder demeden, askeri üsse gelmeden bunu açmanız gerekiyor. Bir de bir diğer dikkat etmeniz gereken şeyi göstereyim. Şöyle şunu açalım. Şuraya gelelim. Asker gönder diyelim. Atıyorum şu an benim iki yüz on bin askerim var. Buna ben yüz bin dedim.
Normal dedim. Onayladım. Buradan saldırıyı çokla dediğimizde yüz bin asker henüz gitmediği için diğer sekmelerde de geçe, seçebilir yüz bini. Ama göndermeye kalktığımızda gönderemez çünkü elimizde o kadar asker yok. Şunları elle kapatacağız mecbur ve hataya düşer. Yani askerlerin toplamını sizin ayarlamanız gerekiyor bu eklentide. Sizin iki milyon askeriniz varsa yirmi saldırı yapacaksanız eş zamanlı her bir saldırıda yüz bin asker göndermeniz gerekiyor. Her bir saldırıda yüz binden fazla gönderirseniz, yani toplamı iki milyondan fazla tokmak sallayan göndermeye kalkarsanız son bir iki tanesini gönderirken eklenti hataya düşebilir. Eğer bir sorunla karşılaşırsanız şuradan reset tuşuyla eklentiyi sıfırlayabilirsiniz zaten. Burada YouTube videosu için bir buton koydum. Bu videoyu da şu butona ekleyeceğim. Nasıl kullanılacağını merak ediyorsanız buna tıklayabilirsiniz. Fiyatlandırmamız şurada. Bu eklentide şu an için deneme süresi koymayı düşünmüyorum. Bir sorunuz olursa bana özelden yazabilirsiniz. Satın almak için de iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler dilerim.